Cezaevindeyken bahçe komşumuza 2-3 tane genç getirdiler. Bunlar PKK'li gençler. Van'da tutuklanmışlar, bizim komşumuz olarak gelmişler. Ben de insaniyet namına arkadaşlara dedim ki duvara vurun. Dediler ki hocam PKK'lidirler. Dedim ya olsun siz vurun. Çayları yoktur, işte yeni gelmişler cezaevine, hepimiz bu sıkıntıyı yaşadık. Atlet yoktur, iç çamaşırı yoktur, sabun yoktur, bunları atalım. Neyse vurduk, bunların ihtiyaçlarını bunlara attık. Bir iki saat sonra bahçede oturuyorlar, çocuk seslendi bize. Ben de Kur'an okuyorum bahçede. Siz dedi ne davasından yatıyorsunuz? Dedim ki İslami davadan yatıyoruz. Tamam dedi, İslami davadan yatıyorsunuz da dedi. Bir örgüt ismi olması lazım. Devlet İslami dava diye kimseyi almaz dedi. Bir örgüt ismi olması lazım. Dedim ki vallahi hakimin kafası karışık. Bizi El-Kaide diye gözaltına aldı, IŞİD diye tutukladı. Çocuk daha ben lafımı bitirmedim, daha laf benim ağzımda. Dedi ki ya İslam'da adam öldürmek var mı? Bunu söyleyen PKK'li ha. <laughs> Yani senin tabi olmuş olduğun örgütün öldürdüğü adamları üst üste koysan başları semaya ulaşır.